Bak İran Anayasası'nın birinci maddesi diyor ki bu anayasa Mehdi çıkıncaya kadar geçerlidir.
Evet.
Helal olsun. İki, Mehdi çıktıktan sonra anayasayı Mehdi tanzim eder diyor. Ona göre yapılır diyor anayasa diyor. Ondan sonra diğer maddelere geçiliyor. E Allah da bereket veriyor. Çok zengin bir ülke İran.
Evet.
Kimse de kabadayılık yapamıyor. Ne İran kabadayılık yapabiliyor, ne bir başka ülke. Yani ne Amerika, ne başkası. Hiç kimse İran'a kabadayılık yapamıyor.
P K K'lılar tir tir titriyor.
P K K it gibi titriyor. Acayip korkuyorlar. Geçenlerde öyle bir kabadayılık yapmaya kalktılar. İran dağlarda bunları buhar haline getirdi. Buhar. Tabii bizim isteyeceğimiz bir şey değil bu. Cayır cayır napalm bombasıyla yaktılar. Yani tanınmayacak hale getirdi. Mahvettiler hepsini. İt gibi korkuyorlar şu an. Aman diyorlar İran'ı kızdırmayalım. İran ultimatom vermiş. Yani en ufak bir kıpırtı görürsek hepinizi yok ederiz diye. Çıtlarını çıkaramıyorlar. Köpek gibi korkuyorlar. Ve ekonomisiyle, her şeyle zengin bir ülke. Bereketli bir ülke. Allah devletlerine zeval vermesin.
İnşallah.
Allah nurlarını artırsın. Onlar bizim canımız, baş tacımız. Çok seviyoruz onları. Vahabileri de çok seviyoruz. Nur gibi Müslümanlar.